Şimdi halımın kısa kenar uzunluğunu ölçeceğim. Tekrar cetvelimle başlıyorum. Ölçmeye sıfıra denk gelecek burası. Tam sıfırdan başlıyorum. Burası otuzmuş. Şöyle ekranımı netleştireyim. otuz. Şöyle tam otuz olsun. otuz santimetre. Buraya kadar bir otuz daha altmış santimetre. Bulunduğum yeri unutmamak için kalem kullanıyorum. Bir otuz daha doksan santimetre. Bir otuz daha yüz yirmi santimetre ve az bir şey kaldı. yüz yirmi, yüz yirmi, yirmi sekiz daha, tam otuz olmadı. yüz yirmi, yirmi daha yüz kırk. sekizde birlik var. yüz kırk sekiz. yüz kırk sekiz santimetre. Hemen bunu defterime yazıyorum. Kısa kenarı da yüz kırk sekiz santimetre. Bunun ben şeklini çiziyorum hemen. Karelerin kenarından birleştiriyorum. Uzun kenarı iki yüz otuz iki santimetre, kısa kenarı yüz kırk sekiz santimetre. Ben bunun çevresini istiyorum çocuklar sizden önce. Çevresini kısaca büyük Ç harfi de deriz. Çevresi nasıl bulunuyordu? Bütün kenarlarını toplarsın. iki yüz otuz iki santim. Burası da bu kısa, kısa kenar eşit yüz kırk sekiz santim. Öğretmenim uzun uzun ben uğraşamam de derseniz iki yüz otuz iki ile yüz kırk sekizi toplarız. İki tane olduğu için iki ile çarparız. Çevresi